Burayı biliyorum. Dejavu.
Adamsın be. Şu anda ciddi anlamda bir hasarımız var. Somayla tekte dokuz bastık. Zehir gelecek mi? Krenamız düştü hatta. Boss'umuzla vedalaşalım. Hop.
Ya dejavu oldum ya. Hep aynı şeyleri duyuyorum ya.
Yeni yepyeni bir videodan herkese selamlar canlar. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir diye temennimizi edelim. Videomuza Örümcek Zindanı ikinci katta giriş yapmak istedim. Burada giriş yapmamızdaki asıl sebep hesaplarımızı altmış bir level'e atıp sonrasında kulenin mühür katında dahi dayanabilecek çevik sağlam bir hesap oluşturacağız ve orada kahin eventlerini nasıl seri olarak bitirdiğimizi ve tamamladığımızı sizlere aktarmaya çalışacağım. Bunları videonun ilerleyen dakikalarında görmüş olacaksınız. Bu arada kulenin, e, pardon Örümcek Zindanı'nın ikinci katında, yani bulunduğumuz mevkide altmış beş ateşteyim arkadaşlar ben şu anda. Ve hesabımız otomatik avda dahi seri olarak buradaki slotları eritebiliyorlar. Ve düşük X P'de takılıyorum. Şöyle onu da göstereyim sizlere. yüz otuz X P'deyiz. yüz otuz X P'de dahi bir saatte bir level falan alıyor arkadaşlar. Aradan biraz zaman geçti ve üç E T P hesabımı çok kısa süre içerisinde altmış bir atmayı başardım üç hesabımı da. Otomatik avda bile iki yüz saat falan sürüyor arkadaşlar. Düşük X P'lerde, onu da ayrıca belirteyim. Şimdi elimde bulunan itemleri göstereceğim. Ekstradan zırh, kafalık, kalkan ve ayakkabı alacağız arkadaşlar. Bunlar yine defansı yüksek hem de bloklu olan itemler olacak. Bunu da ayrıca sizlere göstereceğim. Şimdi elimde bulunan itemleri göstereyim. Bu kendi bedenselimde kullanmış olduğum sekiz metin on kritik bir K E P'li cennet kolye. Siz ille de bu kolyeyi almak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Normal düz bir cennetin kolye de kullanabilirsiniz. Kritik, işte metin falan, bunlar hasarımızı arttıran itemler diyebiliriz. Ekstradan yirmi ölümsüzlü bir küpem vardı. Bunu geçtiğimiz günler almıştık. Yine bedenselimde kullanmış olduğum yirmi beş karanlık direnci ve yirmi beş buz gücü, e, buz direncine sahip artı dört karanlık tılsımı, iki kat eşya, on ip absorbe, on da ölümsüz olan cennet gözü bileziğimizi de yine altmış bir level yaptığımız E T P hesaplarımıza atacağız. Bunu da geçtiğimiz günlerde Efsun'u kendimiz yakalamıştık pazardan alıp. Ödünç aldığımız kırk beş ortalamalı dolunay kılıcı hala duruyor. Furkan kardeşimiz isterse geri vereceğiz ama, e, o senaryoda da kendi dolunay kılıçlarımızdan bir tanesini kullanırız. Bunlar hep hasar artıran itemler. Tabii ki karanlık direnci aldığımız hasarı düşürüyor. Öte yandan hani burada, e, ne olabilir? Başka da bir şey yok arkadaşlar. Yani karanlık direnci ve defans aslında sizlerin dayanmasını sağlayan itemler. Bir de blok, o da önemli. Şimdi alacağım itemlerde zaten fark edeceksiniz diye düşünüyorum. Ölümsüz falan tabii kulede hasarınızı arttırıyor. Hani katakompta da aynı şekilde. Ekstradan yirmi üç won üç yüz altmış beş M gibi paramız var. dört parça itemimizi inşallah bu parayı halledebiliriz diye düşünüyorum. Ben hemen pazarda bir araştırma yapayım. İnşallah istediğimiz itemleri E, kısa sürede uygun fiyata bulabiliriz. Evet, ayakkabı olarak tabii ki Anka ayakkabısını tercih edeceğim. Kuleyi siz de kullanacaksanız Anka ayakkabısı alın arkadaşlar. Ekstra bloklaması var. Zaten karanlık ya da ölümsüzden birini ayakkabıda bul-, bulamayacağınız için mecburen bloklu almanız daha mantıklı olacak. bir buçuk K P üçte kritiği var çıtırdan. iki won bence uygun arkadaşlar. Hemen bunu bir çekelim pazardan. Kalkan olarak da tabii ki altmış bir levellik bir kalkan tercih edeceğiz. Bu da Şahin kalkan olması, e, bir bakıma avantajlı olacak. Belki sağdan soldan rahatsızlık veren tipler olursa diye Şahin alacağım ve sersem de alacağım arkadaşlar. Sizler dilerseniz düz yirmi ölümsüzlü bir kalkan da alabilirsiniz. Kulede sersemleme atmıyor arkadaşlar slotlar. Onu da ayrıca belirteyim. iki buçuk ona da sersem on ölümsüzlü bir kalkan bulduk. Bence gayet makul bu da. Şöyle çekelim. Kafalık olarak da tabii ki korku maskesini tercih edeceğiz. Benim yani altmış bir levele atmamdaki asıl amaç korku maskesi Şahin gibi defansımızı ciddi anlamda artıran itemleri takabilmekti. yirmi ölümsüzlü artı dokuz korku maskesini de beş won'a yakaladık. Zaten pazarda bu bantta bir tek bu var. Şöyle bunu da kontrol edip çekelim. Hayırlı ve de uğurlu olsun. Güzel. Bunu da almış olmamız sevindirici. Düzleri bile zaten dört wonken bunu beş won'a gayet makul bir fiyattan aldığımızı düşünüyorum. Çok zor basılan bir item arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde zaten basarken sizler de fark etmişsinizdir. Zırh olarak da her ne kadar görünümünü beğenmediğim bir zırh ejder tanrısı olsa da mantıklı olan tabii ki bu zırh almak olacak. yüz otuz beş gibi yüksek bir defans oranı sağlıyor. Ölümcül yüz bir iken hani otuz dörtlük bir defans farkı var arada. ellide S T R'si olan bu şekilde bir zırh yakaladım. Bunu da yedi won'a alıp ardından dük kostümünü buna yansıtmak istiyorum. Gerçekten hani, e, görüntüsü benim çok e, hoşuma gitmiyor açıkçası. O yüzden bunun görünümünü bir değiştireceğim. Yan hesabımdan Lord kostümüyle birlikte bir tane de pazardan yansıtma bileti çektim. otuz üç M falandı. Yani buradan elli M vermektense otuz üç M'e mal etmek daha mantıklı arkadaşlar. Şu en altta olacaktı galiba, aynen. Buraya geliyorsunuz. İlkine kendi zırhınızı, ikincisine silinmesini ve görüntüsünü almak istediğiniz, e, kısmı koyuyorsunuz arkadaşlar. Burası da elli M'den sıfır yanga düştü. Bu şekilde yapmanız lazım. Şöyle yapalım. Hayırlı ve de uğurlu olsun. Hemen itemlerimizi altmış bir levellik hesaba aktarıp bir artık teste tabi tutalım. Tüm itemlerimizi altmış bir level E T F hesaplarımdan bir tanesine aktardım. Son durumu sizlere aktarıp ardından mühür katında falan kaydı açmayı planlıyorum. Şöyle hemen gösterecek olursak altmış ölümsüzümüz, dört karanlığın gücü, yirmi beş karanlık direnci. Bu arada çok fazla bilinen bir yanlış var. Kulede arkadaşlar, şeytan kulesinde şeytan işlemez. Ölümsüz ve karanlık efsunları işler. Hatta karanlığın gücü de hasarınızı arttırır. Karanlık direnci ise aldığınız hasarı düşürür. Bunu da ayrıca belirtmek istiyorum. Yani ölümsüzünüzü yüz yapıp çok fazla hasar yiyorum gibi düşünmeyin arkadaşlar. Ölümsüz vurduğunuz hasarı arttırır. Karanlık direnci aldığınız hasarı düşürür. Karanlık direncini ise yirmi beş karanlık tılsımından alırsınız maksimum olarak. on da kral yengecinden alırsınız. Yani otuz beşe yükselebiliyor. Ekstra simyalar vasıtasıyla arttırabiliyorsunuz. O da on x'e geliyor. Ayrıca belirtmiş olayım.
Öte yandan hani genel durum bu şekilde ve toplam canımız on, e, on dört K elli dokuz arkadaşlar. Şöyle beş yüz kırk dokuzda savunmamız var. Yeterli olacağı düşüncesindeyim. Eğer ki sizlerin, e, defansı düşükse bedensel yerine güçlü beden, yani zihinsel bir hesap tercih edebilirsiniz. Ekstra simya takabilirsiniz gibi gibi bir sürü etken var. Hatta şebnem de kullanabilirsiniz ama ben tabi tükenebilir kaynakları tercih etmek istemediğim için bu şekilde bir yol izleyeceğim. Ekstra hani ölümcül gücün yüzüğü var falan. otuz sekizde canavarımız var. Onu da ayrıca belirteyim. Durum vaziyet bu şekilde. Hızlısından bir mühür katına doğru yola çıkıyorum. Sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Olur da hani belki sıkıntı yaşarsak zihinsel bir hesaba geçerim. Ama fazlasıyla yeterli olacağı düşüncesindeyim. Bir yola çıkalım bakalım. Evet, geldik mühür katına arkadaşlar. Bir dakika, şu slotlardan <laughs> kurtulabilirsem tamamını toplayıp ardından kesmeyi deneyeceğiz. Şu anda savunmalı binek üzerindeyim. Ee, az önce etrafında toplanan slotlardan az buçuk anladık aslında canımızın gitmediğini. Bunun yanında hiper absorbemiz falan var. Baya baya canımız gitse dahi toplayacağı düşüncesindeyim. Bakalım nedenli bir iniş oluyor kahinde, bir yandan da onu gözlemleyelim. Şöyle dört arkadaşlar, dört kalmış. dört ikiye düştü hemen. Ve canımız azıcık gidiyor, geri topluyor. Ben şu an savunmalı binek üzerindeyim. Acaba normal binek üzerinde vursaydım ki herkesin savunmalı bineği olmayabilir. Canımız hala gidecek mi? Bu arada hemen kainimiz tamamlandı hızlısından. Aslında göstermek istediğim olay bu arkadaşlar. Kainlerin nasıl seri olarak tamamlandığıydı. Ha, ekstradan hani burada kain eventi biter, başka event başlar. Bu çar size gene lazım olacak. Bir tek kain eventi odaklı düşünmeyin yani bu durumu. Ben burada hem E T P'mi falan yapıyorum. Ekstradan hani karışa neden olmuyor. Kulenin bence en büyük avantajı bu arkadaşlar. Karışa neden olmuyor. Alt katta metni kestiğiniz dakikada kimler varsa onlarla çıkıyorsunuz üste. Onlara da bir müsaade et falan deyin. Bir şekilde anlaşma sağlayın. Zaten bir veya iki kişi olur maksimum. Onlar da aşağı indiği senaryoda tek kalıyorsunuz ve dışarıdan ekstra birileri gelmiyor arkadaşlar. Ben hani üçüncü katta yapmamamdaki asıl amaç, burada yapmamdaki asıl amaç daha doğrusu. Yani bu arkadaşlar sürekli başınız ağrımıyor. Birileri gelmiyor sağdan soldan. O yüzden de güzel olabiliyor. Ekstra hani üçüncü kata çıktığınız senaryoda sürekli sürekli geçit bileti, pelerin falan bunlara ihtiyaç duyacaksınız. Burada slotlar agresif. E, kuleye girerken de para istemiyor gibi bir sürü avantajı var. Yani kule güzel bir yer aslında. Yani burada da gerek E T P olsun gerek eventlere katılım sağlamanız, e, çok olası bir durum. Çok da mantıklı bir durum. Sadece ay ışını mühür katında iyi atmaz. E, buranın üst katlarında katil katı var, bilenler bilir. Orada güzel ay ışığı düşer. Metni kesmeyip buradaki slotları temizleyeceksiniz. Güzel düşüyor arkadaşlar. Hatta Lucifer'ın altındaki katta da yapabilirsiniz ay ışığı olayını. Ama burada biraz daha az düşüyor. Onu da ayrıca belirteyim. Şimdi şuradaki bir odadaki slotları temizledim. Neredeyse bir seti tamamladık. Şimdi dakika tutacağım. Bakalım bir seti kaç dakika içerisinde bitirebiliyoruz mühür katında. O şekilde bakalım. Şöyle odanın etrafında bir tur dönelim hocam. Bir dakika. Şöyle bir dakika, slotları kesmek istemiyoruz ama Evet, şu an dakikama bakıyorum. Eldivenimizin on altı dakikası var. Tüm slotu şöyle üzerime serisinden çekeceğim. Bakalım slotları ne kadar süre içerisinde temizleyebiliyoruz. Zaten çok sürmüyor. Ve ne kadarlık bir iniş sağlıyor. Ne kadarlık bir set getiriyor bizlere. Onu da kahin kısmından görüş yapabileceğiz. sekizden ikiye düştü. Bam güm iniyor arkadaşlar. Bu arada hesabınız level almasın, dikkat edin. O sekizlik olan kısmın seti hemen tamamlandı abi. Bir dakika bile olmadı. on altıdan daha bak. Bir dakika olmadı, hala on altıda arkadaşlar. Şöyle slotları temizliyorum hocam. Ya muazzam arkadaşlar. Dışarıda gidip o kadar saat uğraşmayın. Gelin mis gibi. Karışa neden olmuyor. Kafanız rahat, kafanız berrak. Böyle bir hesap dizin. Kulede her türlü her işinizi yapıyorsunuz zaten. Yan hesapta olması gerekenlerden biri diyebilirim. Bu arada ekstra şunu da söyleyeyim. Mesela hesabınız altmış birde bırakacaksınız. üç kutusundan da statü alın arkadaşlar. Yani bu ne demek? Üçüncü kutunun da ben şu an dolmasını bekliyorum. İlk kutu dolmuş, iki de dolsun, üçüncü de dolsun. Statü gelsin, yani yetmiş beş X P geçsin. Ardından X P'mi sıfırlayacağım. Muhtemelen bir loncaya açarım bu hesabımda, yani diğer hesaplarımda olduğu gibi. Ya da sırların yüzüğü falan takın ama lonca açmak daha mantıklı. Zaten öyle aman amanlık bir X P gelmiyor. Ara ara bağış yaparsınız o loncaya. O şekilde o işlemi de halledersiniz diye düşünüyorum. Bir tık ağırdan aldık ama yine de buna rağmen toplamda daha bir dakikamız gitmiş arkadaşlar. Yani gerçekten bir dakika gibi sı-, kısa süre içerisinde simyasız bir hesapla tüm slotları temizledik ve yarım set oldu. Aynen bir grupta arkadaşlar net bir şekilde yarım setin olduğunu söyleyebiliriz. Diğerinden sekiz, bundan da bir gitti. dokuz oldu. Bu arada iki dakika gibi kısa süre içerisinde setin dokuz parçasını tamamlamak oldukça iyi. Yani bu ne demek? beş dakikada bir seti tamamlamış oluyorsunuz ve beş sette yirmi beş dakikaya hadi taş çatlasın slotları falan beklediniz bir iki dakika. Yarım saatte toplamda beş seti de tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Bu da oldukça iyi bir süre. Sadece buraya çıkarken girişte bir metin bulmanız lazım. C H'leri seri seri dönerseniz de o metni bulacağınızın düşüncesindeyim. O konuda o şekilde halledebiliyorsunuz. Umarım sizlerin işine de yarayan güzel bir video çıkarabilmişizdir. E, destek amaçlı çıkarken like ve abonenizi ihmal etmeyin arkadaşlar. Şu sıralar gerçekten like'larımız ciddi anlamda düştü. Anketlere bile iki yüz kişi katılırken like'ların elliyi geçmemesi ciddi anlamda beni üzüyor. Sizlerin desteklerini bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.